Top musun amına koyayım, tipe saça bak. Topum kanka, top. Topum amına koyayım. Bu saçla ben topum. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu videomda sizlerle birlikte bana bu zamana kadar gelmiş kötü yorum okuyacağız. Baya <laughs> baya baya kötü yorum var. Sövenler mi, küfür edenler mi, saçma tipime laf edenler mi, neler neler var. İsterseniz biz direkt videomuza başlayalım. Dostlar şimdi ilk yorumdan başlayalım. Baya komik yorumlar var. Benim komiğime gitti. Sizlerin de umarım ki gülecek güzel yorumlar vardır. Bazıları küfür içeriyor fakat bunları artık takmamaya başladım. Son olarak bir de şurada bir mikrofon görünüyorsa tam şurada. O mikrofonla ses alıyorum. Sizlere daha güzel bir ses deneyimi sunabilmek için. O gözünüzün şeyini, estetiğini bozuyorsa kusura da bakmayın. Neyse dostlar, ben şu mikrofonumu azıcık kenara çekeyim. İlk yorumumuza başlayalım. Allah'ın su aygırı YouTuber olmuş. Su aygırı mıyım ben? <laughs> Su aygırı mıyım? Abi bir yetmiş dokuz boyum var. seksen üçte kilom var. Bence gayet normal. Su aygırı olacak, obez olacak derecede bir insan değilim. Ben de yağlarımla, kilolarımla gayet mutluyum. Size bir tavsiye olsun. Şimdi yemek yemekten kaçınmayın. Niye kaçınmayın? Atıyorum siz yemek ye-, yemek yemediniz, diyet yaptınız abi. Aylarca, yıllarca böyle spor yaptınız, baklava yaptınız. Tam tamam diyeceğiniz. Sahile giderken araba çarptı, öldünüz. E ne olacak? O kasların hepsi boşa gidecek. O yüzden abi yiyin. Dilediğiniz kadar yiyin. Boş verin milleti, yarın ölecekmiş gibi yaşayın. Canınız şu an ne istiyorsa gidin onu yiyin. Elbette ki durumunuz, durumunuzda varsa gidip yiyin. Yoksa da onun alternatifi bir şeyler yiyin. Hiç kiloyu da dert etmeyin. Dostlar ikinci yorumda ne demiş? Ana, ana dilim olmasına rağmen altyazı aradım. Şuna bir altyazı ekleyin. Adam nece konuşuyor belli değil demiş. Baba Türkçe konuşuyoruz ya. Başka bir dil <laughs> konuştuğumuz yok. Ha, videoyu, ya-, e, videoyu yaptığı yorum şundan benim beş önce attığım bir videolardan birisi. Biraz heyecanlıydım videoyu çekerken. Ondan birazcık anlaşılmamış olabilir ama altyazıya falan gerek yok. Kusura bakma kankacığım. Bir sonraki yorum. Gerçekten bok gibi olmuş. Gerçekten video bok gibi olmuş. Baba bu videoya emek veriyoruz. Ya bu videoyu şu an ne zaman çekiyorum biliyor musun? Bakın size tarih veriyorum. sekizinci ayın on üçü on altı sıfır üçte bu videoyu çekiyorum. Akşam saat dokuza yetiştirmem lazım. Ee, bir videoyu çekmem benim yirmi beş otuz dakikamı alıyor. Editidir, render'ıdır, şusudur, busudur. Rahat dokuz on saati buluyor. O yüzden bok gibi video deme. Bunların içerisinde emek var. Ee, be-, benim bir tane noodle'la tamir yaptığım bir video vardı. İlk noodle tamir videom. Orada beceriksizdim. Yalan yok. Şimdi adam bir yorum yapmış. Ne demiş? Böyle eli hiçbir işe yakışmayan insanların bile hayattan bir beklentisi var. Ulan neydi günahımız be? Kanka hayattan beklentim değil. Ben on altı yıl boyunca okumuşum. iki tane dil biliyorum. Avrupa gördüm. Artı senin yaşından fazla kitap bitirdim. Daha nasıl diyeyim ben sana, böyle adamların nasıl hayattan bir beklentisi olabilir ki? Ben gayet kendi kültürümden, hayatımdan, okumuşluğumdan, her şeyimden memnunum. Bence sen kendi hayatını sorgula. Senin günahın neydi? Git onu sorgula. Beni sorgulama yani. Şimdi Burak Güngör çakması bu çocuğu.
Kanka bak şimdi gülüyorum. Şimdi diyeceksiniz pişkin pişkin anasına sövülmüş gülüyor. Baba o kadar çok yorum geliyor ki, o kadar çok sövülüyor ki. Hani artık gülmem gerekiyor çünkü ben bunları takarsam psikolojik hasta olurum. Burak Güngör çakması dediği de olay şu. Bir de kız yorum yapmış bu yorumu. Şimdi benim bir YouTube ana haber bülteni serim var ya. İşte YouTuber'ların o hafta YouTube'daki, Twitch'teki, ondan sonra Instagram'daki dönem muhabbetleri sizlere sunduğum bir serim var. Oradan Burak Güngör çakması demiş. Hani Burak'ın da vardı ya bir ara. İşte selam ben Burak, Snapchat, Snapchat böyle bir şeyler yapıyordu. Video böyle tarzıyla geçiyordu. Ondan bana çakması demiş. Çakma falan olduğum bir durum yok. Fikir bana ait, konsept bana ait ve Türkiye'de YouTube ana haber bültenine tek sunan kanalda benim, kusura bakma. Sövmüşsün, boşa sövmüşsün. Yani işte takmadım. Heh. Bak cahil misin amına koyayım ya, yaşama sen. Abi ne diyeyim ki, ben video çekiyorum ya. Bu da şey gelmiş, Zerrin Şahin yazmış. Zerrin Şahin aslında ismi Zerrin Şahin değil bu çocuğun. Yani bu kişinin. Bu Avlu ile Wentworth'u kıyasladığım bir video vardı. Orada ben Wentworth'u savundum. Yabancı dizi sevdiğim için, Türk dizilerine sempatim olmadığı için adam gelmiş cahil misin amına koyayım yaşama sen demiş. Ne diyeyim ben buna? Yani bir dizi üzerinden mi yaşamayacağım? Bir dizi üzerinden mi cahil olacağım? Öküz kapat git videoyu o zaman. Yani ben seni çekmek zorunda mıyım burada? Bu yorumlarını yapmak zorunda mıyım? Bakın sırada gelecek yorum bu gavat var ya, bu, bu gavat. Şimdi diyeceksiniz takipçilerin arkasında ne diyorsun? Bu yavşak ne çocuğun adı? Onur Kaya. Bak Onur Kaya, beni dinle. Videolarıma sırf girip dislike atıp çıkıyorsun, farkındayım, bunları görüyorum. İşin gücü bana dislike atmak olmuş. Rakip olacaksan aç baba kanal, kapışalım. Al bu buradan da ben sana meydan okuyorum. Gelmişim I M D B'den ödül alan Türk yapımı kısa film Nefesini Tut diye bir video çekmişim. Bir, bir şu kadarcık bir ders alsan o videodan muasır medeniyetler seviyesine ulaşacaksın. Ama yok baba. Şu kadar bile bir ders çıkartamayıp gelip dislike atmışsın. Gelip her videomun altına dislike yazıyorsun. İzleme abi o zaman, izleme yani. Niye habire dislike attım diye gelip benim moralimi bozuyor. Ah bir, biri daha bak. Bak Allah aşkına bak. Bu da Wentworth'ü, Wentworth'izmin altına gelmiş bir tane Wentworth uyarlaması videomun altına gelmiş bir yorum bak. Kurban olun siz yabancılara, bu çocuğu ırklı domuzun dölleri size. Kurba, kurban olun siz yabancılara, bu çocuğu ırkçı domuzun dölleri size. Ne diyeyim ki abi? <laughs> Ne diyeyim yani? <laughs> Gülüp geçeceğim. Şimdi bu bilim portalı, bu bir kanal, bu videolar çekiyor işte. Benim gene Noodle videoma gelmiş bir kötü yorum. Ne yazmış bak. Şu mikrofondan görünmüyor. Kaç video izledim. Herkes beceriksiz beceriksiz ama Ya bu Türk insan, Türk insanla ne oldu? Herkes beceriksiz. İki eliyle bir siki doğrultamıyor koyayım yazmış. Lan alt tarafı Noodle'la tamir yapıyorum. Noodle'la hayatında tamiri kullanmayacaksın. Yani Noodle'la tamir yapacak kadar şey misin? Sandalyen kırıldığında Noodle'la mı tamir yapacağım? Böceklenir lan o. Böceklenir anasını satayım. Sen onu mu kullanacaksın? İki gün sonra yeşerir, küflenir o. O sadece bir ironiydi yani. Ben de Noodle'la şeyi tamir ettim. Şimdi de çöptü o. Belki de kışın yanmaya odunda kullanacağız. Sobada kullanacağız. Yani ne bekliyorsun ki sen Noodle'la tamirden gelip bana sövüyorsun burada? Heh, bak şimdi bak. Bu yeni. Enes Batur Raşizm videomun altına bir yorum gelmiş. Diyor ki herkesin götünü yalıyorsun amına koyayım, yürü git ya. Baba ben kimsenin götünü yalamıyorum. Prim de yapmıyorum. Ben sadece oradaki olayı alıp size aksettiriyorum. Bu yirmi bölümü geçen bir seri ve ben bu YouTube ana haber bülteni YouTube'da, Instagram'da, Twitch'te olan olayları sizlere sunuyorum. Haberiniz olur olmaz benim kanalım sayesinde öğreniyorsunuz. Sosyal medyanın magazinine haberini yapıyorum. Yani bu kadar net, kimsenin götünde yalanım yok. Olaylara tarafsız yaklaşıp olayları kendimce yorumluyorum. Bu kadar basit. Ha şimdi de Kerimcan videoma bir yorum gelmiş. Bak şimdi. Şu, şu mikrofonu sikeceğim şimdi <laughs> var ya. Sanki biraz daha zorlasan Kerimcan gibi bir şey olacakmışsın. İyi ki zorlamamışsın. Seni anlayabilmek için sağlam bir kulak lazım. Baba, Kerimcan bilmiyorum e, cinsel tercihini, eşcinsel mi, ne bileyim homo mu, ne olduğunu bilmiyorum. Ama olay şu saçsa, yani sen bundan benim Kerimcan gibi olabileceğimi düşünüyorsan senin kültür seviyen muazzam. Alkışlıyorum. Arşa çık abi sen. Ne diye duruyorsun ki burada Türkiye'de? Git abi uzaya çıkarsınlar seni. Çok zekisin, çok muazzamsın. Bunun tarzında bir yorum daha var. Bekle, o da geliyor sırada. Bak şimdi gelmiş. Gene Kerimcan videomun altına. Yahu sen kimsin? Ben neden buraya geldim? Engelliyorum seni ama koyayım yazmış. Altına da destekçisi var. Ben de aynı düşünceler içindeyim. Abi bak bu kanalı gördün. Önerilenlerde sağda solda ana sayfanda çıktı. Bu yorumu yapacağına lan vakit ayırma bana. Vallahi senin vaktine ihtiyacım yok ya. Bu yorumların hepsi zaten olası spam'a düşüyor. Bana bir gram faydası yok. Spam bunların hepsi. Ben belirli küfürleri bir şey yaptım. Senin yorumun benim videomun altında sende görünüyor. Başkasında görünmüyor. O yüzden bunu atacak vak- vaktin varsa indir aşağı, kaydır videoyu ve git. Bu kadar net. Heh, gelelim başka bir yoruma. Buraya nereden geldim? Keşke izlemeseydim. Bak işte adam ne kadar doğal. Keşke izlemeseydim diyor. İzleme abi o zaman. Ama izledin, sağ ol, bana dakika kazandırdın. Belki sıfır nokta sıfır sıfır bir dolar kazandım senin sayende ama olsun, izlemeyebilirsin yani. Şimdi bir sonraki yorumda ne demiş? Bak bu da Kerimcan videomun altına. Millet sikini paylaşıyor storiesinde, sen de ne desem diyorsun. İlla bir şey mi demen lazım? Saçma sapan bir video amına koyayım. Bak baba, ben bundan prim yaptım. Yalan yok. Ben Kerimcan'ın şeyden prim yaptım. iki yüz elli bin izlenme aldım. Allah razı olsun. İzlendi de güzel bir şekilde. Fakat yorumumu yaptım. Kerimcan fanısındır, bir şeysindir. Bana gelip bunun savunmasını yapma. Ben hala söylüyorum, bu adamın yaptığı yanlış, çocukları, insanları yanlış yerlere yönlendirdi. Bu kadar net.
Bir sonraki yorumumuza bakalım. Bir sonraki yorumda ne demiş arkadaşlar? Bak, meşhur olmaya mı çalışıyorsun? Meşhur olmak değil abi. Benim istediğim şu. Ben yaz, e, yönetim bilişim sistemleri mezunuyum ve kendi işimi değil YouTube üzerinde yükselip tanınan birisi olmak istiyorum. Benim olayım bu. Evet, meşhur olmaya çalışıyorum kanka, haklısın. Siktir lan. Sonraki yorum. Bak şimdi ben bu şeyi yorumlara da çok gıcık oluyorum. Ne demiş Zeynep Kılıç? Resmen konuşmak için video çekmişsin. Biraz biraz atlatayım dedim. üç dakika boş konuşmuş olmuşsun. İşte konuşmak için konuşuyorsun diyor ya. Konuşmak için konuşmayayım da ne yapayım? İnsanlar buraya geçip ne yapıyorlar? Oturup konuşmadan sizleri mi izliyorlar? Böyle bir video mu çekilir? Azıcık akıl mantık düşünün ya. Akıl mantık düşünün. Son yorumumuza geçelim. Top musun amına koyayım? Tipe saça bak. Topum kanka, top. Topum amına koyayım. Bu saçla ben topum. Saçım uzun olduğu için top oldum. Erkekler saç uzatınca herkes top. Tamam mı? Oldu mu? Topum amına koyayım. Bu arada top falan değilim. Şimdi ciddiye <laughs> ciddiye alıp topsun mopsun yazan olacak. Dostlar, aralarından seçtiğim on sekiz tane yorum, yorumlar bunlardı. Sizin düşünceleriniz, yorumlarınız nedir? Aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizlere yeterince elimden geldiğince dürüst olmaya çalışıyorum. Kendim olduğum gibi görünmeye çalışıyorum. Çünkü kendimim. Şu anda da kendimim. Videolarda çok fazla video montaj kullanmıyorum. Bu videomun sonuna geldik. Ortadaki bağlantıdan kanalıma abone olabilir. Burada burada çıkan videolardan da diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Son olarak üniversite tercihi yapan arkadaşlar veya ek tercihleri bekleyenler veya normal bir şekilde benimle sohbet edip ulaşmak isteyenler, tam şurada aşağıda Discord sunucum var. Şeyde açıklama kısmında. Oraya gelip Discord sunucumda benimle sohbet edebilirsiniz. Üniversite odasında takılabilirsiniz. P U B G odalarında oyunlar oynayabilirsiniz. Artık keyfiniz nasıl istiyorsa. Bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.